Net asgari ücret inşallah 8.500 lira olarak aramızda mutabık kaldık.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun son toplantısının ardından 2023 yılında uygulanacak yeni asgari ücreti belirledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, komisyonun toplantısı sonrası yaptığı açıklamada 2023 yılında uygulanacak asgari ücretin net 8.506 lira olacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, beklenmedik bir durumla karşılaşılması durumunda asgari ücrete ara düzenleme yapmaktan kaçınmayacaklarını da ifade etti.
Geçtiğimiz yıl başında asgari ücrete o günlerin şartlarını dikkate alarak %50 oranında artış yaparak net 4253 liraya yükseltmiştik. Sadece bununla kalmamış, asgari ücretten alınan gelir vergisi ve damga vergisini de kaldırmıştık. Ayrıca tüm gelirlerin asgari ücret kadar kısmını bu muafiyet kapsamına dahil etmiştik. Yıl içinde enflasyonda yaşanan yüksek artış bizi Temmuz ayında yeni bir düzenleme ile asgari ücreti hatırlayalım 5500 liraya çıkarmaya yöneltmiştir. Böylece yıl içinde asgari ücrette ortalama %80 ve kümülatif %95 oranında artış sağlamıştık. Ülkemizi faiz, kur, enflasyon cenderesinden çıkarma mücadelemizin meyvelerini toplamaya başladığımız şu kritik dönemde hem hakları koruyan hem dengeyi gözeten bir yol izliyoruz. Şimdi bu ayla birlikte enflasyon oranlarının hızla aşağıya düşüşüne şahitlik edeceğiz. Enflasyonu inşallah yıl ortasında %30'lu, yıl sonunda %20'li rakamlara indirmekte kararlıyız. Asgari ücreti belirlerken hem geçmiş kayıpları telafi edecek hem de önümüzdeki yıla dair enflasyon öngörümüzü destekleyecek bir yaklaşım benimsedik. Şayet beklenmedik bir tabloyla karşılaşırsak tıpkı geçen yıl olduğu gibi yine bir ara düzenleme yapmaktan da kaçınmayız. Ülkemizde her kesim gibi işçilerimizin, emekçilerimizin, çalışanlarımızın gelir ve refah seviyesini artırmış bir yönetim olarak bundan sonra da hiç kimsenin hakkının zayi olmasına meydan vermeyiz. Net asgari ücret inşallah 8.500 lira olarak aramızda mutabık kaldık. Bu asgari ücretin öyle ki tabii işverene yansıması olduğu gibi bize de yansıması var. Bütün bu yansımalarını Düşünerek bu adım attık. Böylece asgari ücrette geçtiğimiz yılın Ocak ayına göre %94, Temmuz ayına göre %50 oranında artış sağlanmış. Yıllık ortalama artış oranı %70'in üzerinde gerçekleşmiştir. Yeni asgari ücretin çalışanlarımız ve işverenlerimiz başta olmak üzere ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum.